Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
İnsanların kimi, onlar üç kişiydi, dördüncüleri de köpekleriydi, diyecekler. Bazıları da, beş kişiydiler, altıncıları da köpekleriydi, diyecekler. Bunlar, gayb hakkında tahmin yürütmekten ibarettir. Kimileri de, onlar yedi kişi olup, sekizincileri de köpekleriydi, derler. De ki, onların sayısını tam tamına Rabbim bilir. Onlar hakkında bilgisi olan çok az kişi vardır. Öyleyse onlar hakkında sathi tartışma dışında kimseyle münakaşa etme ve bu konuda ileri geri konuşanlardan da hiçbir bilgi isteme.
Yüce Allah doğru söylemiştir.